Arkadaşlar elimizden destek verin.
İyiyim ben.
Gel. Evet, elimizden destek. Yavaş. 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 Yavaş.
Sakin, sakin.
Yavaş, takılmayın, takılmayın.
Yavaş yavaş.
Tamam. Bitti artık.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Yavaş sarsmadan yavaş.
Evet arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş. Arkadaki enkazı takılabilir. Yavaş bu taraftan biraz bu taraftan. Gel bu taraftan.
Tamam. Biraz o taraftan. Fazla da dikkat edin. Beni tut. Kapattık ama yine de dikkat edin.
Arkadaşlar çukurları gösterin arkadaşlara.
Ayağına dikkat et.
Düz düz gel. Evet, burada çukur var arkadaşlar. Dikkat. Dikkat. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Dikkat. Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, bıraktım.
Yavaş. Tamam. Arkadaşlar merdiven basamağı dikkat edin.
Abi sen oradan çık abi.
Hemen hemen hemen.
Şurada ver abi. Şurada ver, şurada ver.
Yavaş dönüyor. Yavaş dönüyor.
Ver orada.
Evet, arka tarafı.
Zemin.
Sağlıkçı.
Sen bir altını al, ben orada vereyim.
Altına Abi oradan al.
Devam et. Devam et. Tamam aç.
Karşıla.
Tamam. Tamam mı? İndiriyoruz.
Hadi bir alkış.